Of, of. Hayat ne zor be baba. Birileri acımasızca insanları ezerken, birileri ise suya ekmek doğrayıp karnını doyuruyor. Birileri her gece kadeh tokuştururken, birileri ise açım diye bağıran çocuğuna gözyaşı döküyor. Bu nasıl adalettir baba? Nasıl? Biliyorum Allah sevdiği kullarına acı çektirir. Biliyorum Yüce Mevlam ezilen kullarını görür. İsyan etmeden, kadere iman ederek, sıkıntılara göğüs germek, yılmamak, inatla savaşmak ve kısacası sabretmek lazım değil mi baba? Of, of. Gelemedim. Param yok be baba. O sıcak göğsüne başımı yaslayıp bir çocuk gibi ağlamak, bağıra bağıra ağlamak isterdim. İsterdim be baba. Affet beni, gelemedim. Biliyor musun baba, bu dünya bana ne öğretti? Aşk diye bildiğim her şey yalanmış. Sevgi yalanmış. Uğruna her şeyi feda ettiğim sevgili yalanmış. Senin sevgin bambaşkaymış be baba. Yeni anladım. Affet beni. Bir hiç uğruna kapıyı suratına çarparak terk etmiştim ya seni. Aldanmışım. Gerçek sevgiyi görememişim. Affet beni baba, affet. Şimdi sen gerçek aşkının yanındasın. Ben gelemedim, sen gel bari. Elimden tut. Rüyalarıma gir. Affettim de bana. Ve beni de götür gerçek aşkına. Beni de götür o huzur dolu yeni hayatına. Allah'ım ne yaptım ben? Neden izin verdin bana? Affet beni. Affet beni baba, affet.
Çok isterdim be baba. Mezarındaki toprağı üşüme diye ellerimle ısıtmayı, mis gibi yeni açmış çiçekleri gözyaşlarımla sulamayı. Hiç olmazsa bu şekilde sana oğlun olarak sarılmayı. Çok isterdim be baba, çok. Belki o zaman affederdin beni. Belki o zaman tekrar severdin beni. Ne çare ki bunu da beceremedim. Of, of, gelemedim, gelemedim. Param yok be baba, param yok.